Evet, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Almanya'dan misafirlerimiz geldi. Defne Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş
Evet, Enişte Bey nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Almanya'nın neresinde oturuyorsunuz?
Dortmund'da kalıyoruz. Dortmund, Borussia Dortmund. Çok yakınız.
Evet.
Stadyuma da yakınız.
Evet, Almanya'dan biraz bahseder misiniz?
Almanya şu anda yani özlüyoruz. Havasını özlüyoruz.
Ben özlemiyorum.
Serin. Burada şu anda 7. aydayız.
Evet.
Dışarı çıkılmıyor. Klimasız yaşanması çok zor burada.
Almanya soğuk mu?
Çok soğuk.
Almanya biraz daha serin buraya göre. Şu anda 19-20 derece, burada 30'un üzerinde.
Evet. Ama yağmurlu yine de.
Evet.
Tek soğuk normal değil.
Evet, Almanya'nın şartları nasıl?
Almanya'nın şartları Ekonomi olarak tabii güçlü bir ekonomiye sahip.
Ekonomisi şartları.
Evet.
Türkiye gibi değil. Allah herkese kolaylık versin.
Amin.
Aa.
Tabii her yerde var zorluk ama Türkiye'de biraz daha şartlar zor.
Evet, çok doğru. Orada ne iş yapıyorsunuz?
Biz yıkama temizlik işleri yapıyoruz. Patronumuz burada.
<laughs> Evet,
Defne Hanım bizim patronumuz. Biz de çalışanlarız.
<laughs> Çok güzel. Baba kız.
Evet.
Evet, orada Türk müşteri var mı?
Çok var.
Türk de var. Alman da var. Her milletten var. Tabii Türk bayağı çok var.
Tabii birbirimizi desteklemek için.
Fadimeciğim, seni de çekeceğim.
Destekliyorlar birbirlerini. Destekliyorlar onlar bizi, biz onlara.
Evet. Fadimeciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Hayriyeciğim. Sağ ol canım benim. Yine kavuşmak nasip oldu ya.
Evet, 2 yıl önce de video çekmiştik.
Evet, evet.
Misafir gelmişlerdi bize. Biz Gaziantep'te Yıldız Tabi'de oturuyoruz.
Evet.
Şimdi Gebze'ye geldik. Bize biraz uzak burası. Ama ben komşularımızı, arkadaşımızı davet ettim. İnşallah gelirler. Bize geldiklerinde de video çeker, sizlerle paylaşırım. Enişte Bey, birazcık Almanca konuşabilir misin? <laughs>
Almanca, şimdi takipçileriniz Almanca anlıyorlar mı?
Almanya'dan izleyen vardır mutlaka.
Evet.
Kanalım herkese açık.
Vallahi Almanca
Şey söyleyebiliriz mesela. Ich hoffe, euch geht's ganz gut. Wir sind heute bei meiner Tante und wir haben Besuch bekommen und wir sitzen, trinken was und die Besitzerin von dem Kanal hat uns auch eingeladen, dass wir mal zu ihr nach Hause kommen. Ist auch eine Bekanntin von uns und ja, genau.
Ne dedin? Anlayamadım.
<laughs> Und vergiss nicht, das Video zu liken und zu kommentieren.
Türkçesi?
Dedim işte bugün buraya geldik teyzemlere, misafirleri geldi. Biz de davet ettiler. Oturuyoruz burada hep beraber bir şeyler yiyip içiyoruz. İnşallah ona da gideriz bir gün dedim. Videoya beğen atmaya, yorum yapmayı unutmayın.
Çok Teşekkür ederim.
önemli. <laughs> Şey değil.
Evet, enişte bey, sen konuşur musun?
Und ich war gestern in Giresun, heute bin ich wieder eingereist nach Gebze. Und wir haben vorhin gut gegessen, ein bisschen spazieren gegangen, sind wir wieder reingekommen. Und die Leute, die sind hier alle happy, dass wir auch zu Besuch gekommen sind. Wir sind auch natürlich happy. Ja, ich hoffe, ihr liket diese Kommentare und diese Gespräche auch mit. Und wünsche ich euch allen schönen Tag, schönen Tage.
Teşekkür ederim enişte. Almanya mı doğma büyüme yoksa Giresun Tirebolu mu?
Almanya.
Ben biliyorum tabii ki değerli takipçilerim, sizler için sordum. Evet Fadime Hanım. <laughs> Siz nasılsınız?
Hayriyeciğim, ben de çok iyiyim. Tabii 2 gün oldu geleli. Ayın 7'sinde çıkmıştık Almanya'da.
Evet.
2 gün yolculuğumuz sürdü. Çok güzel geçti. İstanbul'da kaldık bir gece. Bu da ikinci gecemiz. Gebze'de kız kardeşimin yanındayım. Çok mutluyum tabii. Annem de burada.
Evet.
Güzel geçiyor. Bir iki gün burada kalacağız. Ondan sonra devam tatil yapacağız.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
Güzel geçiyor.
Evet, Fadime Hanım bizim amcamızın torunu oluyor. Aynı taraflıyız. Giresun Tirebolu'luyum ben de. Videolarımda bahsediyorum. Böyle değerli takipçilerim, küçük bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bol bol yorum yazarak, beğeni yaparak bana destek verirseniz çok çok sevinirim. Bir dahaki videomda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.